Kendimi date'e çıkarıyorum çünkü kimse çıkarmıyor o yüzden. Birlikte hazırlanalım. Aşırı single'ım yani bu kadar bir single'lık olamaz. Bu sene yengeçlerin yılıymış ve galiba ikizlerin de güzel şeyleri varmış ve ikizlerim var chartımda bir sürü. O yüzden umuyorum. Hazırlanalım dedim de bu aralar o kadar az makyaj yapıyorum ki corrector'ı fondöten niyetine kullanıyorum. Yani neyse, astrologdan randevu falan aldım. Çok heyecanlıyım. En sevdiğim restorana gidiyorum. Karşıda bir nevi deli. Bayağıdır gitmem. Bir sene belki olmuş olabilir. Belki abartıyorumdur ama bayağı oldu. Sonra da İstanbul Modern Müzesi'ne gitmeyi planlıyorum. Gitmedim hiç ve hani it's about time. Menüde böyle tatlı patatesli mantarlı bir gnocchi gibi bir şey gördüm. Onu istiyorum. Yemek yapmayı o kadar seviyorum. Hayır. Aa, yemek yemeyi o kadar seviyorum. Ve yemek yapmaktan o kadar nefret ediyorum ki hani artık dün şöyle bir noktaya ulaştım. Özel şef fiyatlarına falan bakmaya falan başladım. Özel şef tanıdığınız varsa veya özel şefseniz <laughs> bana CV'nizi at. Yani bir insan hiç mi sevmez? O kadar sevmiyorum ki yemek yapmayı ama çok güzel yerim. Bunu kim demişti? Yıldız Tilbe mi?
Yemek yapar mısın?
Asla. Hiç bunlar benim işim değildir evde. Ana çok güzel yemek yerim.
Bilmiyorum yani ideal bir dünyada zaten hep en büyük hayalimden biri bir özel şefle falan evleneyim ki hani yemek yapmayayım. Çünkü hani ben birisiyle evlensem, yaşasam, hani evlilikte değil illa ama yani o kişi yemek yapmıyorsa aç kalır büyük ihtimalle. Yapmayacağım. Yani ben kendime de yani hani böyle şey yapıyorum. Tatsız tutsuz. Onun dışında dışarıdan yiyorum hep. Öyle. Neyse bugün bir nevi deldim. <laughs> Güzel bir öğün yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Aslında biraz geç gidiyorum. Geç kalktım falan. Ben gitmesem mi diye düşündüm ama dedim ki hayır. Kendimi bundan mahrum bırakmayacağım. Çünkü Artist Way yapıyorum. 6. haftasındayım ve böyle her hafta artist date yapmamız gerekiyor. Ve böyle bugün için böyle bir şey planlamıştım ve hani sabah kalktığımda dedim ki saat çok geç, hani yapamayacağım falan. Sonra dedim ki Lara hayır, yapabilirsin. Hani bir zaman kısıtlaman yok. Hani tahmin ettiğinden biraz daha geç olmuş olur. Sadece o kadar dedim. Bu arada çok üşeniyorum. Yalan söylemeyeyim. Heyecanlıyım ama üşeniyorum. Çünkü karşıya geçmek yani gerçekten şey diyenler çok haklı. Ben de onlardan biriyim. O yüzden çok haklıyım. Hani artık trafiğin hiçbir günü saati yok. Sürekli trafik var. Ve gidip gelmem minimum 2 saati bulacak ama hayat. Ne yaparsın? İstanbul. İstanbul böyle bir şehir. Hazırız. Kıyafetimi de göstereyim ama dünyanın en basic şeyi. Şöyle bir keten pantolon, gri atlet.